Herkese merhabalar. Bugünkü bakım videomuz aracın ateşleme sistemi hakkında olacak. Aracımız 98 model B kasa Opel Vectra. Ateşleme sistemi 3 parçadan oluşuyor. Bobin burası, buji kablosu ve bujiler. Şimdi bu 3 parçanın da verimli çalışıyor olması gerekiyor ki aracımız bize istediğimiz performansı sağlasın. Muhtemel arızalar: rolantide bozukluk, yüksek viteste, düşük devirde titreme ve silkeleme, sabahları geç çalışma ve fabrika verilerinin üzerinde yakıt şeklinde. Eğer böyle sıkıntılarımız var ise aracımızın ateşleme sisteminde muhtemel bir problem var demektir. Bu muhtemel problemi tespit edebilmemiz için görmüş olduğunuz gibi bir buji anahtarı ve bir multimetreye ihtiyacımız var. Eğer multimetreniz yoksa tabii ki bu işlemi yapamazsınız. Şimdi aracımızın üst kapağını, koruma muhafazasını şurayı sökeceğiz ve buji kablolarına ulaşacağız. Daha sonra buji kablolarını tek tek test ederek olması gereken verilerin ne durumda olduğuna bakacağız. Şimdi ben buji kablolarını sıfır aldığımda gerekli ölçümlemeyi yapmıştım. En uzun kablo 1.01 kilo ohm, onun bir kısası 0.96, ondan sonra 0.82 ve 0.60 olarak devam ediyordu. 10.000 kilometre aracımı kullandım. 10.000 bakımına girdim. Filtrelerini değiştirdim. Bir de bakalım buji kablosu ve bujilerimiz ne durumda. Ben de alyan var 5'lik. Benim kapak vidaları bu şekilde. Şimdi kapağı söküp tekrar bakalım. Eğer aracınız Vectra ise kapak cıvatalarını söktükten sonra, benim arabamla aynıysa, buradaki yağ koyma tapasını açıyoruz. Kapağı yukarı doğru kaldırıp kendimize doğru çektiğimizde kapak gelecektir. Bu şekilde. Ama bu işlemi yaptıktan sonra yağ kapağımızı hemen geri takıyoruz ki içine istenmeyen parçalar girmesin. Şimdi bu bir nolu bujimizin kablosu. Bunu yerinden söküyoruz ve bobindeki karşılığını bularak, bakayım, şu sanırım. Bobindeki karşılığını buluyoruz ve onu da söküyoruz. Evet, buymuş. Ve şimdi ölçümleyeceğiz. Ölçümleme işlemini nasıl yapacağız? Buradaki alyan anahtarımızdan yardım alacağız. Bunu içeri sokuyoruz. Çünkü multimetremizin boyu yetmiyor. Tamam, bu girdi. Bunu bu uca sokuyoruz. Multimetremizi ohm ölçme moduna alıyoruz ve bakıyoruz. 1.03. Önceki değeri neymiş? 1.01. Şimdi bulduğumuz değeri buraya yazıyoruz.
2 nolu bujimizi söktük. 2 nolu bujinin bir önceki değeri 0.96 kilo ohmmuş. Şimdi kaç kilo ohm ona bakıyoruz. 98 kilo ohm. Bunu da not ediyoruz. 3 nolu kablomuzu söktük. 3 nolu kablonun bobindeki karşılığını bulduk. Bu arada ben her ölçümlemeden sonra bobindeki geri yerine takıyorum ki bobinin orada bir karışıklık çıkmasın. Sonra bulması çok zor oluyor. Şimdi 3 nolu kablomuzu ölçüyoruz. 0.82-83 ohm geldi. Zaten 82 ohmmuş. Onda bir değişiklik yok. Evet, şimdi 4 numaralı bujimizin kablosunu söktük. Bunun değerine bakıyoruz. 0.60. Kaçmış? 0.60. Şimdi neden bu ölçümlemeyi yapıyorum? Eğer buji kablolarının iletiminde herhangi bir sıkıntı varsa bujiler tam ateşlemeyi sağlayamayacaktır. Buji kablolarının direnci yükseldiğinde, buradaki direnç değerleri yükseldiğinde ateşleme güçleri azalacaktır. Bu ateşleme güçleri azaldığı zaman da bujiler yeterli ateşleme yapmayacaktır. Bu da bize tam yanmamış benzinin egzozdan atılması olarak geri dönecektir. Yani gereksiz yakıt sarfiyatı yahut da aracın çekişinde düşme olarak geri dönecektir. Ve sabahları geç çalışma olarak geri dönecektir. Bu tip arızaları veyahut da rolantinin kurulamaması gibi geri dönüşleri olacaktır. Bu tip arızaları yaşamamak için buji kablolarımızın düzenli bakımını yapmamız gerekiyor. Daha doğrusu bakmamız gerekiyor. Şimdi ben daha önceden benim ölü buji kablolarını ölçtüğümde bu 1 numaralı kablonun 7.94 kilo ohm civarında bir direncinin olduğunu, yani içinde belki bir tel tutuyormuş gibi bir ölçüyü yakaladım ve hemen buji kablolarını değiştirdim. Daha sonra zaten arabadaki o titreme sorunu, yüksek viteslerde silkeleme vardı bende. Sabahları geç çalışma yoktu da bu sorunu giderdim. Tabii bu arada bir set buji daha bozdu bu araç. Bu arızayı tespit edene kadar. Şimdi bujilerimizi söküyoruz. Bujilerimizi sökmek için bir tane buji anahtarımız var. Bujilerimizi sökeceğiz ve bir de onların durumuna bakacağız ki bu da önemli. Aracın bujisi bize motorun içinde ne olduğunu söyler. Evet, bir nolu bujimi söktüm. Gördüğünüz gibi propun dip tarafı beyaz. Herhangi bir yağ yakma vesaire yok. Şase tarafları, yani bu çift tırnak, tırnak olan tarafları da güzel renkte. Propun kendisinin de sıfırı kahverengiydi ama o kadar yanmadan sonra biraz kararma olmuş. Bu da normaldir. Herhangi bir şişme yahut da deformasyon olmadığını görüyorum. Ya da herhangi bir tarafa şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum ama iki tırnağın birinden birine de yakınlaşma söz konusu değil. Bu da bir nolu pistonun içindeki yanmanın düzgün olduğu anlamına geliyor. Şimdi diğer bujilere de bakacağım. Eğer bu şekilde olmayan varsa size gösteririm bunu. Yoksa kapatacağım.
Evet, bujilerimin dördünün de aynı görüntüde olduğunu gördükten sonra gönül rahatlığıyla motorumu toparlıyorum. Bu bakım videosunun da sonuna geldik. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bunları kapatırken tam oturduklarına emin olmak zorundasınız. Aksi takdirde doğru ateşleme gücüne ulaşamazlar. Şelale yapar, ark yapar, aralardan atlayarak ateşleme yapar. Ha, motorunuz çalışır. Motorunuz 3 kablo bağlıyken de çalışır. Bunu sorun etmez. Bu arada kablolarda herhangi bir yıpranma, deformasyon vesaire var mı? Bunu da kontrol etmiş oluyoruz. Böylelikle ilerleyen günlerde daha değişik videolar çekmek üzere. Hoşça kalın diyorum.